Merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde ben de hesabımın şifresini unuttum. Herhangi bir şekilde e-posta veya telefon girmeden şifremi nasıl geri aldım? Bu şekilde hemen bir ekran çıkardı Instagram. Ben de şifremi girdim, değiştirdim. Herhangi bir şey, sadece kullanıcı adımı girdim. Veya bu alana ulaşamazsanız da bu şekilde diğer yolları da gösteriyor. Bunları da göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi tek tek arkadaşlar ne yaptıysam hepsini size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle şu ekranı nasıl buldum bunu göstereceğim. Sonra da sadece kullanıcı adımızı girerek şifremi nasıl değiştirdim bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar telefondan veya bilgisayardan fark etmez webhakim.com'a gidelim şu şekilde. Burada sağ üstteki arama bölümüne Instagram yazalım ve aratalım. Şöyle araya basalım. Burada telefon numarası ve e-posta olmadan Instagram hesabı nasıl kurtarılır makalemiz var. Şuna girelim. Öncelikle arkadaşlar burada artık biliyorsunuz Instagram formları kaldırdı. Genelde form gönderiyorduk. Ben de onu anlatıyordum ama şimdi farklı uygulamaya geçtik tabii Instagram onu kaldırınca. Şurada Instagram'ın şifremi unuttum bağlantısı var. Ben onu ekledim. Siz de tıklayın. Burada arkadaşlar şifreni yenileyemiyor musuna tıkladım ilk önce, olmadı. Burada şöyle bir şey yapacağız. İlk önce kullanıcı adımızı girelim. Mesela ben de gireyim. İlk ona tıkladığımda niyeyse olmuyor, bilmiyorum. Bundan sonra oluyor. Mesela devam diyeceğim. Kullanıcı adınızı ilk önce girin. Bakın burada e-posta veya SMS ile bağlantı al diyor. Veya işte giriş yapmak için şifreni giriyor. Zaten bunlara erişiminiz yok. Olsaydı girerdiniz zaten. Artık bunlara erişimim yok diyorsunuz. Sizi buraya atıyor. Sonra işte hesabınızı geri almak için şu sayfaya gidin diyor. Tekrar sizi aynı sayfaya gönderiyor. Ki bu sayfaya da erişimi yok diyor. Gördüğünüz gibi Instagram artık formlarını kaldırdı yani. Diyelim ki az önceki sayfaya gideyim. Burada herhangi bir şekilde bir bağlantınız varsa tabii ki siz devam edin. Mesela unuttuğunuz mail varsa şurada bakın ilk harfi son harfi görünüyor. Hangi telefona gidiyorsa bakın son harfi görünüyor telefonun son iki harfi. Bunlardan bu şekilde bulabilirsiniz. Diyelim ki bu işe yaramadı. Yani ben bu şekilde şifremi almıştım ama diyelim ki sizde olmadı. Arkadaşlar telefonu, hani Instagram hesabınızı kullandığınız bir telefon ve internetle, bakın burası çok önemli. Hem telefon hem internetle, o IP ile yani uygulamayı indirin. Resmi uygulamasını yani. Şimdi uygulamaya gidelim. Şu şekilde arkadaşlar uygulamaya gidin. Mesela nasıl aldığımı göstereyim. Sağ üstteki 3 noktaya bastım. Aşağı indim. Hesap ekle dedim.
Mevcut hesaba giriş. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada öncelikle şifremi unuttum dedim. Burada hemen kullanıcı adımı yazdım. Devam diyorum. Yine şifremi unuttum demiyorum gördüğünüz gibi. Burada çıkan şeye başka bir yol dene diyorum. Burada yine aynı şekilde çıktı ya. Daha fazlasını gör dediğinizde bu arada diğer yöntemleri de gösteriyor ama burada yapmanız gereken artık bunlara erişimim yok demek. Bakın artık bunlara erişimim yoka bastım. Burada gördüğünüz gibi geldi. Bahsetmeye çalıştığım ekran bu arkadaşlar. Ben sadece kullanıcı adımı girerek hesabını güvene almak için şifreni değiştir alanına ulaştım. Şimdi burada ne önemli? Dediğim gibi telefon, sizin kullandığınız telefon olacak. Instagram hesabınızı girdiğiniz internet IP'si yine o şekilde olmak zorunda. Şunu söyleyeyim arkadaşlar açıkça. Eğer farklı IP'lerden giriş yapılıyorsa zaten onu spam olarak algılıyor ve hesabı bir daha açmıyor. Yani Instagram'ın da kendi bayağı sert kuralları var. Önceden daha böyle yumuşaktı. İşte formu anlatıyordum ben falan. Bayağı 200 bin, 300 bin, 500 bin izlenen video var. O şekilde kurtarıyordu arkadaşlar ama ancak şu an bu şekilde alınabiliyor. Ben hani çok araştırdım. Yine alamazsanız hani takıldığınız yer olursa yorumlardan veya webhakim.com'dan ulaşın bana. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum ama gördüğünüz gibi sadece kullanıcı adımı girerek bu şekilde yeni şifre gir alanına ulaştım. Dediğim gibi sorularınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.